Suat al, yengen sana komposto yaptı.
Komposto mu? Komposto ne ya? Komposto.
Suat yargılama. Zaten yengen geçen seferden sana dargın.
Aman şu pişi olayını mı diyorsun? Haksız mıyım abi? Pişi ne ya?
Değil mi ya? Mücver ne abi? Bir de mücver var.
Niye? Mücver severim ben.
Hay kötüne koyayım.
Kötüne mi? Kötüne ne ya? Kötüne mi? Kötüne ne ya?